Yani böyle bir şeyler öğreneceğiz, bir şeyler duyacağız beklentisiyle açtıysanız arkadaşlar bölümü kapatabilirsiniz. Aslında böyle sadece içimi dökmek istiyorum. Bir hazırlığım yok, anlatacağım bir şey de yok. Bir bölüm çekme modum da yok açıkçası. Ama algoritmaya göre bir bölüm atmam lazım. Bir kısaca en azından şu an içinde bulunduğum psikolojiyi anlatayım dedim. Hem bana da iyi gelir. Dedim baştan da söylemiş olayım. Hani izleyicinin de beklentisi olmasın en azından izlerken. Değerli vaktinizi değerlendirebileceğiniz daha başka bir şey varsa oraya yönlenebilirsiniz. Biliyorsunuz reis son zamanlarda böyle bir sertleşmişti zaten. Hem söylem olarak hem de yaptığı icraatlarla insanların hayatlarını arka arkaya karartmasıyla falan artık böyle bir ok yaydan çıkmıştı. Yok Apo'yu meclise davet ediyor öteki. Yani bunaklar bir şekilde yaşlar da ilerledi. Kendi menfaatleri için şu anda ne olursa yapacak durumdalar. Yani her şeye varlar. Bunun sonuçlarını da mesela toplumsal olarak ya da demografik olarak ya da ülke menfaatleri açısından hiç düşünmeden yapıyorlar. Kendilerine yarıyorsa hiç önemli değil onlar için yani. Gözleri kapkara olmuş. En son reis de biliyorsunuz dedi ki kim bilir dedi daha kaç tane dedi C H P'li telef olacak dedi. Bu Cumhurbaşkanlığı bilmem ne yolunda dedi. Aslında siyasetin içinde demek istedi. Yani bu siyasetin içinde bakalım kaç C H P'li daha telef olacak dedi. Telef olmaktan kastı da şu. Bu da böyle hakaret boyutunda falan olduğu çok konuşuldu. Muhalif medya yine magazinsel baktı olaya ama biraz böyle alınganlığı bir kenara bırakırsak aslında reisin demek istediği orada şuydu. Hani Ekrem İmamoğlu içeri girdi ya artık. Onu unutun diyor yani. Ona diyor ben müebbet verdim diyor yani. Müebbetten kastı da İmamoğlu'nun ömrü kadar değil. İşte reisin Bahçeli'nin falan ömrü kadar yani AK Parti'nin ömrü kadar. Ve onunla beraber içeri girenlere de, anladın mı? Nasıl ki zamanında askeri lise öğrencileri içeri atıldı, Atatürkçü subaylar içeri atıldı, Genelkurmay Başkanı müebbet hapis cezasıyla mesela hatırlarsınız içeri atıldı. Benzer bir kumpasla şu anda artık kendisine böyle yenilgiyi hatırlatan ana figürü içeri atmış durumda. Tamamen elimine etti. Anladın mı? Telef olmaktan kastı bu. Telef olan hayvanın hani geri dönüşü yoktur ya artık. O anlamda söylüyor yani. E şimdi tam bu lafın üzerine biliyorsunuz Ferdi Zeyrek'in vefatı yaşandı. Yani şimdi öyle de bir vefat ki bu. Bakın ben tanımam bilmem. Yani ben İzmirliyim, Selçukluyum. Kendisi Manisalı. Bu sebepten hani ismini duymuşluğum var. Bir de işte siyaseti biraz takip ettiğim için ama bir karakterini, kişiliğini, hiçbir şeyini bilmem yani. Ama şu cenazeye bir baksana ya. Ben de şimdi bak bilgisayarımda Twitter'dayım. Şu cenazeye bir bakar mısın ya? Böyle bir cenaze yani şimdi kaç kişiye nasip oldu ki ülkede, değil mi? Kime nasip oluyor böyle cenazeler? Ülkeyi boş ver. Dünyada kime nasip oluyor? Yani şu görüntüye bir bakar mısın? Köşede Türk bayrakları var. İşte halk cenaze namazı kılıyor. Saf tutmuşlar değil mi? Bak sıraya bak. Hepsi böyle yan yana dizilmiş. İp gibi de sıra olmuşlar. Bu görüntü insanı duygulandırır, anladın mı? Şimdi bizim oralarda, bizim topraklarda yani, aslında bizim topraklar dediğimde komple Türkiye. Yani orada doğup büyüdüysen, biraz böyle ülkene karşı bir sevgi geliştirdiysen, milletine karşı böyle anlayışlı, şefkatli, merhametli, affedici bir sevgi geliştirdiysen, biraz da böyle hani Bayrağına olsun, kendin inanmasan bile mesela dinine olsun, ülkenin yaşadığı o dini kültüre olsun, dini değerleri olsun. Biraz böyle saygın varsa, içine girip çıktıysan, anladın mı? Bu seni duygulandırır ya. Hani duygulandırır dediğim, bak ben mesela hiç duygulanmıyorum böyle şeylerde. Yani duygulanmaktan kastım duygu patlaması. Öyle şeylerim olmuyor. Ben çok küçük yaşta annemin ölümüyle tanıştım, ölüm kavramıyla. Bana da öyle bir hayat nasip oldu yani. Etrafımda çok oldu bu olaylar. Bir de küçük yaşta mesela küçük bir çocuğun annesinden daha değerli mesela neyi vardır ki kaybedebileceği, değil mi? Bir küçük çocuğun en değerli şeyini almak isteseniz neyini alırsınız? Annesini alırsınız. E, o noktadan sonra da benim için hani anlamını biraz azalttı bu tarz kavramlar ama yani benim burada bu şekilde duygulanmaktan kastım hani epik bir ifadeden bahsediyorum, anladın mı? Şuna bakıp da hani dövünelim, ağlayalım, hüngür hüngür kendimizi yerlere atalım değil de veya işte böyle hani hemen bir yandan mehter marşı çalsın, bir yandan tekbir getirelim değil. Ama şimdi bak ben buna baktığımda şöyle düşünüyorum. Ben bir bireyim. Bu ülkede doğmuş, büyümüş bir bireyim ben mesela. Tek bir insanım. Kendi davranışlarımdan mesulüm. Bazı yeteneklerim var. Bir takım potansiyellerim var. Çok çeşitli zaaflarım, zayıflıklarım var. Bir karakterim değil mi? Eşsiz bir karakterim ben kendi çapımda. Tüm bu yaşanmışlıklarım var. Şimdi bu ülkede mesela benim arkamdan ne olursa olsun, anladın mı? Böyle bir kalabalık toplanmaz yani. Benim ülkemde benim arkamdan böyle bir kalabalık toplanmaz. Neden toplansın zaten, anladın mı? Senin de toplanmaz. Yani bu kalabalığı zaten biz birçok kişide böyle bir kalabalık görmüyoruz yani. İşi olan olmayan gelmiş yani. Millet işini, gücünü, her şeyini bırakmış, çıkmış Ferdi Zeyrek diye bir adama veda etmeye gelmiş ya. Kim istemez yani mesela? Kim böyle bir şey hayal ettiğinde hayır ya ben böyle bir şeyi tercih etmem der. Ya da mesela şöyle sorayım. Böyle bir anılmak için mesela nelerden vazgeçer değil mi insan normal şartlarda? Ama bu konuşurken böyle işte. Gerçekten hayatında da vazgeçebilen, hayatında da zaten öncelikleyebilen insanlar o kadar ender ki. Bir tanesi de mesela Ferdi Zeyrek'miş. Yaşadığı o talihsiz kazayla beraber, gündem olmasıyla beraber aslında adamın kim olduğunu birçoğumuz öğrendik. Meğersem adam Manisa'da yıllardan beri Manisa'nın belediyesine çökmüş olan o M H P mafyasını hem de böyle tereyağından kıl çeker gibi ve en temiz şekilde yani bakın bir rövanşist tavra girmeden, kimseyle böyle inatlaşıp saçma sapan kararlara imza atmadan, ideolojisini öne koyup, anladın mı? Ben şuyum, ben buyum, ben şuna izin vermem, buna izin vermem demeden insanlar neler anlatıyorlar ya. Adam çıkmış, ben demiş bir memurum, halkım beni bu göreve memur tayin etti demiş. Giymiş kıyafetini mesela, memur kıyafetini, takım elbisesini resmen mesai yapmış ve bu mesaiyi de sadece bir görev tanımı belirleyip kendisine belediye başkanının görevleri bunlardır deyip o görev tanımına bağlı olarak yapmamış. Adam demiş ki bura memleket ya, bu bizim memleketimiz, toprağımız demiş. Bu da demiş bizim insanımız, insanımızın sorunu mu var, biz çözeceğiz demiş ya. Yok o öyledir, bu böyledir falan ayırmamış. Özgür Özel diyor ya yüzde altı alınmaz denilen yerde yüzde altmış oy aldı seçildi falan diye. Benim işte bu kadar şaşırmam hani bunu Bu şekilde size yansıtmam şu anda içinde bulunduğum ruh halini bu kadar etkilemesinin sebebi küçüklüğümden beri yani idealize olarak kafamda yarattığım bazı karakterlerin, hani sadece hayal dünyamda var olan karakterlerin gerçek hayatta bir yansıması varmış mesela, bunu görüyorsun. Hani küçüklükten beri falan hep duyuyoruz. Atatürk diyorlar bu gençliğe mi emanet etti, yok şu gençliğe mi emanet etti falan diyorlar. Hani bu vatanı dalga geçmek için. Al bak bu gençliğe emanet etti. Ve ben şahsen bir Türk genci olarak, anladın mı? Yaşım da mesela Ferdi Başkan'dan genç. Kendimi kendi çağımda, kendi jenerasyonumda örnek alabileceğim, peşinden yürüyebileceğim, bazı hareketlerini artık geriye dönük olarak araştırabileceğim, videolarını izleyebileceğim, konuşmalarını dinleyebileceğim bir rol model buldum. Çok mutluyum ya. Şimdi böyle mutluyum diyorum. Yanlış anlaşılma olmasın yani. Evet, başkanın vefatıyla benim de bunlardan haberim oldu. Türkiye'de birçok kişinin böyle bir insanın varlığından maalesef evet vefat etmesiyle haberimiz oldu. Ve belki evet onun mesela hayatta olduğu dönemde keşke mesela böyle şeylerinden haberimiz olsaydı. En azından yani bir destek olabilseydik değil mi? Karınca kararınca yani bir sosyal medyada takip etseydik ya, hiçbir şey yapamasak yani. Bir yaptığı paylaşımın altına keşke ona böyle moral verecek, okuduğunda mesela belki gördüğünde tebessüm ettirecek, kendini iyi hissettirecek bir şey yazabilseydik keşke. Belki Ferdi Başkan için çok geç şu anda. Aramızdan ayrıldı, diniyle dinlensin. Zaten eşinin de söylediğine göre inançlı bir insanmış. Kendisi inançlı bir şekilde yaşamış. İnançlarının gerektirdiği şekilde nasıl anladıysa artık o şekilde tahakküm etmiş, kararlar vermiş. İnançlarından kopmamış. Umarım inandığı dinin ilkeleriyle de ebediyen huzur içinde dinlenir. Ama mesela bizim için geç değil, anladın mı? Biz biraz daha şimdi mesela kendimize kimi nasıl örnek alacağımızı biraz daha görmüş durumdayız. Çünkü bu kalabalık samimi, bu kalabalık siyasi bir kalabalık değil. Cenaze namazına gelmişler. İşlerini güçlerini bırakmışlar. Bireysel olarak gidip Ferdi Başkan'a veda etmeye gitmişler. Cenaze namazında ben de oradaydım demek için. Belki Allah rızası için, belki de hakkını helal etmek için, ne sebeple olursa olsun bu samimi bir kalabalık. İşte birisi halkın takdirini kazanmışsa gerçekten, birisi gerçekten halkın gönlünde kendine gerçekten bir taht kurmuşsa bu taht o saraydaki altın kaplama milyon dolarlık taht değil. Bu taht, bu taht işte. Bakmayın böyle musalla taşı gibi göründüğünü, anladın mı? Tahttır o. Bakmayın yani öyle karanfil atıyorlar. Şimdi biz karanfil olarak görüyoruz faniler olarak ama aslında bir taçtır o mesela, anladın mı? Parayla satın alınamayacak bir şeydir bu. Güçle, ne bileyim kibirle, birilerini cezalandırmakla, birilerini düzene sokmakla, hep sürekli bir şeylere kural getirmekle ve her şeye ama her şeye karışmakla elde edilecek bir şey değil bu. Bu hizmet etmekle, görevini yapmakla elde edilecek bir şey. Görevini ne kadar samimi yaptığınla, diğer bütün samimi yapanlardan da senin neyin ayırdığıyla, bununla elde edilecek bir şey bu tat. Ve işte bak Atatürk de söylemişti zaten yani şimdi daha önce de lafını geçirmiştim burada, hani bu sözü çok severim diye. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır demişti. Al işte bak ben örneğini görüyorum şu anda burada yani. Gerçekten görevini en iyi yapan adamın Aslında aramızdaki en vatansever adam olması, değil mi? Sen istediğini söyle şimdi arkasından, istediğin kadar eleştir ama böyle yapmıştı de, ama şöyle yapmıştı de. Ya bakmayın öyle diyorlar. Böyle. Ya sen istediğini söyle. Şu kalabalığa bir bakar mısın ya? Zaten son söz burada meydanda söylendi. Helal olsun dendi. Son söz söylendi. Artık bu noktadan sonra geride kalan şey Ferdi Başkan'ın artık bizde hatırasıdır. Ve bu hatıra evet bizim gibi gençlerin belki çok çalışırsak, belki kendimizi çok geliştirirsek, belki bakış açılarımızı çok değiştirirsek, belki bugüne kadar görmediğimiz bazı şeyleri yakalama maksadıyla, anladın mı? Birazcık bir şeyler öğrenmeye çalışırsak bizim gibi gençlerin bile artık yani bir gün belki ben de böyle olurum diye hani hayal kurabileceği ancak, anladın mı? Aziz bir hatıradır bu geride kalan. Dolayısıyla ben bir siyasetçinin, bir belediye başkanının, bir ne bileyim C H P'linin ölümü gibi bakamıyorum. Her ne kadar dedim ya en baştan, ben kendim şahsen hiç tanımasam da şu son iki gündür şahit olduklarımdan yola çıkarak yani ben de bu bölümde Ferdi Başkan'ın aziz hatırası gereği artık başka da konulara çok girmek istemedim. İki gündür de açıkçası geçmişe dönük konuşmalarını izliyorum. Nasıl demiş, nasıl davranmış, nasıl gülümsemiş. Böyle insan hani böyle yakınını kaybetmiş gibi oluyor, anladın mı? Gurur duyuyorum onunla. Böyle bir adamla aynı milletten, aynı topraktan olduğum için gurur duyuyorum. Her videomun altına damlayıp böyle, yani gerçekten muhatap olmak istemesem de her videonun altına damlayıp böyle laf yetiştiren AK Partililer için de bakın şu fotoğrafa da bir iyi bakmanızı rica ediyorum. Ama bu fotoğrafa bakarken Özgür Özel'i görüyorsunuz ya, Özgür Özel'i görmeyin. Özgür Özel'i kenardaymış gibi düşünün. Arkada mezar taşında yazanlara bakın, anladın mı? Bu adamların arkasından bakın. Konuşurken Rum diyorsunuz, Ermeni diyorsunuz, Yahudi dölü diyorsunuz. Benim videolarımın altına yorum yapıyorsunuz bakın. Ferdi Başkan'dan iki yüz kilometre, iki yüz elli kilometre uzakta da benim dedem daha Arife günü kendi annesinin ve kendi kızının, yani benim annemin mezarlarını ziyarete gitti. Bu adamlar artık Yahudi de desen bu adama, Süryani de desen, ne bileyim Neandertal de desen, ne dersen de bu adama, bu toprak bu adamın toprağı ya. Bu adamı sen bu topraktan nasıl göndereceksin kardeşim? Hala bir şeylerin mücadelesini veriyorsunuz. Bu mezar taşına arkada yazan yazılara iyi bakmanızı rica ediyorum AK Partili arkadaşlar. Bu topraklar işte böyle adamlar yetiştiriyor. Böyle adamlar yetiştirilmesinin sürekli önüne geçiliyor. Ama yine de mesela karlar altından çıkan böyle o kardelen çiçeği gibi veya mesela kaldırımlardan, taşların arasından çıkan o küçük beyaz çiçek gibi sen ne yaparsan yap bu toprak böyle adam yetiştiriyor ya. Tarih boyunca da böyle oldu. Her zaman da böyle olmaya devam edecek. Benim böyle kibirli, iddialı, bu şekilde coşkulu bir şekilde atar yapmamı sağlayan da işte kendimize örnek aldığımız bu toprağın yetiştirdiği böyle değerli insanlar. Putlaştırmıyoruz, örnek alıyoruz ve yapabildiğimiz kadar, kendimize yakıştırabildiğimiz kadar izinden gitmeyi hedefliyoruz. Bu bölümlük bu kadar olsun. Tüm Türk milletinin, Türk ulusunun, Türkiye Cumhuriyeti'ne gönül bağıyla bağlı olan, anayasadaki vatandaşlık tanımına göre ülkemizin bir vatandaşı olan herkesin başı sağ olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.